Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere göstermek istediğim şey logging. Yani ağaç kesme. Nasıl daha hızlı bir şekilde ağaç kesebileceğinizi, yani ağaç kesme level'ınızı arttıracağınızla ilgili birkaç tane göstermek istediğim şey var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ağaç kesme. Şimdi ağaç kesmek için önce nerede olacağımızı gösteriyorum sizlere. Olacağımız yer bu Bronze Grove'un Brightwood'da. Şu Brightwood'un burası ve teleport noktası da burası. Alchemist Shrine'a teleport atıyoruz ve buralarda takılacağız. Ne keseceğiz? Nasıl logging yapacağız? Bunları da göstereceğim şimdi. Şimdi başlamadan önce bu logging'imizi, yani nasıl daha hızlı kasacağımız için bazı gereklilikler var. Bir loggingle buraya gelemiyorsunuz ve bir level'la da gelemiyorsunuz. Bunun için bazı gereklilikler var. Bunlardan bahsedeyim. Bir abi, öncelikle kendi level'ın. Buraya geliyorsanız 30 ila 35 level arası minimal bir şekilde kesebilirsiniz bunları. Canavar keseceğiz çünkü. Ağaç logging yapmayacağız. İkincisi arkadaşlar ve bence en önemlisi arkadaşlar logging level'ınız. Bunu yapacağımız için bu yapacağımız mobları 100 ağaç kesme level'ına ihtiyacımız var. En hızlı şekilde yapabilmek için. Yani bu keseceğimiz mobları bir level ağaç kesmeyle yapamıyoruz maalesef. Diğer bir faktör. Arkadaşlar, buraya gelirseniz mutlaka bir tane range silah da alsanız iyi olur mobları kendinize çekmek için. Mobları daha hızlı yapmak için aslında bu. Burada bir diğer faktör. Şimdi hazırsanız başlayalım. Ne olduklarını, ne keseceğimizi de yavaştan gösterme imkanım olsun. Şöyle mobu da çekelim yavaştan. Şöyle şunu keselim. Çok güzel. Mob beni dodge'ladı. Mükmemmel abi. Evet. Şimdi mobumuzu kestik. Gördüğünüz gibi Bronze Grove Terra Wolf. Buna E ile bastığımda yavaş yavaş logging yapmaya başlıyor. Normalde bahsetmek istediğim de aslında bu noktada. Normalde bir ağaç siz logging yaptığınızda mature ya da diğer şekilde size çok çok aşırı bir XP vermiyor. Ama eğer bu mobları yaptığınızda yaklaşık 7-8 katından daha fazla arkadaşlar, fark ettiyseniz. 7-8 katı, yani 800'ün üzerinde geliyor. Yani göstermek istediğim de şu. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Demin görenler, fark edenler vardır. Şimdi bunu yapıyorum ve ne kadar ağaç level'ı verdiğini de görmüş olacağız bu şekilde. Benim elimdeki steel, şu anda kullandığım ağaç tool'lar. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 828 logging verdi. 828 logging bu arada gayet iyi. Normalde bir tane ağaç kestiğinizde ortalama size gelecek olan şey yaklaşık olarak bahsediyorum. Ortalama 100, maksimum 150 falan gelir. Ama burada yaklaşık 850, yani 8 katına yakın bir şekilde alıyorsunuz. Yani bu sizlere fazlasıyla güçlenmenizi sağlıyor.
Şimdi bu logging en hızlı şekilde benim gördüğüm, internette araştırdığım ve birçok şekilde gördüğüm en hızlısı bu şekilde. Yani 100 level'dan 200 level'a en hızlı şekilde ağacınız, level'ınızı arttırabileceğiniz sistem bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi son olarak videoyu kapatmadan önce bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar Twitch üzerinden her gün ama her gün canlı yayındayım. Sormak istediğiniz sorular, eğer yalnız olmuyorsanız, solo bir oyuncuysanız, katılmak istiyorsanız, bir guild ya da herhangi bir şey arıyorsanız biz buradayız. Şu an Pepi serverınızdayız. Önümüzdeki hafta server birleşimleri açıldığında, şu anda 13'ü, bugün 13 Ekim 2021. Önümüzdeki hafta itibariyle server birleşimleri geliyor ve isterseniz bana Discord üzerinden, Twitch üzerinden, Instagram, Facebook hiç fark etmez. Mesaj atmanız yeterli. Bir şekilde iletişim kurup tekrar birlikte oynamak istiyorsanız eğer birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.